Değerli Kurt-Ar takipçileri, şu an Şam'dayız. Sağ tarafımızda Sednaya Hapishanesi. Şu an hapishaneye doğru giriş yapıyoruz. Türkiye'den gelen AFAD ekibiyle birlikte geldik buraya. 70-80 civarında AFAD aracımız. Burada kayıp olan tutukluları, cenazelerini, artık hayatta mı kaldılar, öldüler mi, onlara bulmak için çalışma yürütecekler. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışacağız. Şu gördüğünüz dağlarda, tepelerde binlerce insanın canına kıyıldı. İşkence yapıldı. Çok acılar çekildi arkadaşlar burada. Düşünün, şu yoldan girip de buraya gelenler çoğu zaman bir daha buradan çıkamadılar. Ruhları şad olsun. Arkadaşlar, şu an Sednaya Hapishanesi'nin koğuş katına çıkabildik. Aşağıdan duvarda bir delik bularak çıktık. Normal girişi şu an bulamıyoruz ama kapıdan sonrası asıl işte mahkumların kaldığı, kirleri, eziyetleri çektikleri yerler. Giriş kilidi görüyorsunuz. Şeyden müdahale edilemesin diye böyle bir koruma yapmışlar buna. Bütün kapılar bu şekilde. Bunlar koğuşlar. Evet. Duvarlar sanıyorum kazılamasın diye çelikten yapmışlar duvarları. Hala inanılmaz bir koku var burada. Daha düşünün yani şu görüntüden 9 gün önce buralar mahkum doluydu. Buradaki koğuşlar en çok eşyanın kaldığı koğuşlar. Battaniyeleri, mahkumların yattığı, kıyafetleri. Soğuk gelmesin diye buraları kapatmaya çalışmışlar tabii. Çünkü herhangi bir ısıtma yok ve direkt betonun üstünde insanlar. Sednaya Hapishanesi'nin müdürün odasını göstereceğiz size. Burası ana giriş. Şuradan mahkumların olduğu bölüme giriliyor ama müdür buradan geliyor. Burası sekreterin odası. Şerefsizin sekreteri. Burası müdür efendinin odası. Tabii mobilyaları yağmalanmış şu an için. Burası yatak odası müdürümüzün. Yanmış, burayı yakmışlar. Muhtemelen evrakları imha etmek için yakmışlar. Gömme dolapları var, kalorifer sistemi var. Yatak odasından arkaya doğru geçiyoruz. Bunca zulmün, eziyetin, ölümün içerisinde burada arkada jacuzzi. Jacuzzi bir küvet bu. Çift bu hani yıkanmak, temizlenmek için kullanılan tuvaleti. Ultra lüks bir ortam var. Sednaya Hapishanesi müdürünün odası. Tüm acının, zulmün yaşandığı hücrelerdeyiz şu an. Hasbinallah.
O şekilde. İnanılmaz bir koku var tabii içeride. Ya koku bildiğiniz yani cenaze kokusu değil ama ölümü hatırlatan bir koku. İnanılmaz bir ölüm kokusu var burada. Çok değişik bir yer bulduk böyle. Ortada bir kule var. Diğer katlara böyle köprülerden geçilebiliyor sadece. Şu katların, üst katların anladığım kadarıyla bu kule dışında hiçbir bağlantısı yok. Dar bir merdiven. Etrafı kapa, demir bir kule, parmak örgüleri, parmaklıklar. Bu kule abi bence şey, gardiyanlar mardiyanlar izlemeye çıkıyor ne yapıyorlar burada. İşte güvendeler.
Ha.
Mahkumlar buraya gelemiyor. Ya da rütbeliler falan buraya geliyor. Gardiyanlar onların yanına gidiyor da rütbeliler buradan takılıyor.